Zeynep Hanım?
2 gün önce başladı.
<laughs> İyice check-up yaptı seni Zeynep. Çıktığına çıkacağına pişman olacak.
<laughs> Yemin ederim ben bu kadar bir şey beklemiyordum ya. Güya sürekli de çalışıyorum.
<laughs> Önce bir ne sorsam diye acaba hiçbir şeysi yok şikayeti. Böyle bir başladın ama sonra
Yani kronik hiçbir şey yok.
Dediğim gibi Hiçbir teknik kullanmadan sadece ocaklık ilmimle, doğuştan gelen bir Rabbani ilimle her şeyi görüyor, duyuyor ve sonrasında şifalandırıyorum. Atalar aktarımı, çakranız analizi, çakra analizi, ruh analizi, aura analizi, çakranızın analizi ve çakralarınızın neden kapanmış olduğuna dair tespiti, bir kalp çakra, okka çakra, boğaz çakra neden kapanmış, hem travmalarınızı, hem psikolojik duygularınızı, hem kronik rahatsızlıkları hem çakranızın da tespitini yapıyorum ben. Atalardan gelen bir sıkıntı var mı? Kimden gelmiş? Ne aktarmışlar ve aktarımlar kimden gelmiş? Hangi soydan? Ben deyim 7 soy, siz deyin 7 soy. Öncesine de gidebiliyorum. Yani aile dizilimi dediğim. Aile dizilimini ben temsilcilerle yapmıyorum. Direkt size bakıp kimden ne negatif bir şey varsa, nerede sıkıntı geliyorsa onları da söylüyorum. O şekilde.